Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum ve la'ane adaahum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresine devam ediyoruz. yüz doksan altıncı ayet. Ve etimmul hacce vel umre lillah. Ayet uzun, başlangıcı böyle. Allah için haccı ve umreyi tamamlayın. İki ayette haccın e, fıkhi kurallarından bahsediyor. üç beş ayet peş peşe bu şekilde. E, fıkıh kısmına girmeyeceğim için birkaç rivayet. Birincisi, ve etimmul hacce vel umrete lillah. Allah ki bunu farz ediyor ayetinde. Hac, haccı ve umreyi Allah için tamamlayın. Hammad İbni Osman'dan geliyor. Kendisi haber veren birinden. Ebu Cafer Aleyhisselam'a dedim ki, Ebu Cafer Aleyhisselam'a dedim ki, lime summiyel haccu haccen. Hac ne için hac olarak isimlendirildi? Dedi ki İmam Aleyhisselam, hacce fulan. Birisi hac etti, örnek getirdi bu şekilde. Yani bundan maksat eflaha fulan, yani hac etti, yani eflaha felah buldu. Hacdan maksat felah bulmak demek. Şimdi bizim felahımız nasıl? Felah nedir rivayetlerimizde? Felah nasıl bulunur? Bu Mü'minun suresinin birinci ayeti. Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşi'un. Bu ayetin tefsirinde böyle geliyor. Ali Aleyhisselam'ın Kabe'de doğumundan sonraki gerçekleşen meseleler böyle de, böyle devam ediyor ileri kısmında. Ali Aleyhisselam doğuyor, işte dışarı çıkıyor annesiyle beraber. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi'nin karşılaşması. Babasıyla karşılaşıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi yanına girdi Ali Aleyhisselam'ın. Yanına girdiğinde ihtazze lehu emirül mümin aleyhisselam onu gördüğünde hareketlendi. Atıldı ona doğru ve onun yüzüne gülümsedi. Ve dedi ki Esselamu aleyke ya Resulallah ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ali aleyhisselam kundaktayken Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi selam verdi. Ve dedi ki bu ayeti okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehel mu'minun. Ali aleyhisselam kundaktayken daha ayetler inmemişken bu ayeti okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehel mu'minun. Müminler felah buldular. Ellezine hum fi salatihim haşiun. Onlar salatlarında huşu edenlerdir. Ayeti sonuna kadar okudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki cevaben eflehu bik.
Onlar seninle felah buldular. Müminler felah buldu ama kiminle? Seninle. Resulullah'ın cevabı bu. Ayeti okudu. Ulaike humul varisun. Onlar varislerdir. Ellezine yeresûnel firdevse hum fiha halidun. <clears throat> Ki onlar Firdevs'e varis olurlar. Ayeti tamamen bu şekilde okudular. Okudu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki ente vallah emiruhum. Onların emiri sensin. Yani emir. Tumiruhum min ulumike yemtarun. İlminle onları sen doyurursun, yedirirsin. Emirin manası bu. Emir lider demek değil. Milletin algıladığı manada. Birinci manası bu. Ee, sen onların emirisin, yani onları sen ilimlerinden doyurursun. Onlar da senden alıp doyarlar. Ve ente vallah deliluhum ve bike yehtedun. Onların delilleri sensin ve seninle hidayet bulurlar. Felah, Emirül Müminin Ali Aleyhisselam'la gelen bir kurtuluş. Kat eflehel mu'minu, müminler felah buldular. Yani seninle ya emirel müminin, seninle felah buldular. Bu da diğer bir rivayet. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Yunus İbni Zebyan diyor ki, Ebu Abdullah Aleyhisselam Yunus'a daima şöyle söylerdi. Ya Yunus sellim teslem. Sellim yani teslim ol ve selamet bul. Dedim ki bu ayetin tefsiri nedir? Kat eflehel mu'minun. Müminler felah buldular. İmam dedi ki kat eflehel musallimun. Bu gönülden teslim olanlar, sorgusuz sualsiz teslim olanlar felah buldular. Vel musallimun, musallimler onlar kıyametin günündeki neciplerdir, saygınlardır. Felah yani e, Emirül Mümin Aleyhisselam'ın velayetine girmek, ona tabi olmak ki ezanda daima bu söyleniyor. Hayya alel felah, hayya alel felah çağrılan yer gerçekten Emirül Mümin Aleyhisselam. Hacce fulan yani eflaha fulan falan felah buldu. Şimdi hac ki insanlar yapıyorlar, gidiyorlar Kabe'ye. Bu işin zahiri kısmı ve bir tarafı, işin hakiki tarafı var. Şimdi e, Vesaile Şia'da on dokuz bin üç yüz onuncu rivayet. Zürare'den Ebu Cafer Aleyhisselam'dan dedi ki İnnemâ umirun nas en ya'tu hâzihil ahcar ve yetufu feyetufu biha. İnsanlara emredildiler ki insanlar gelsinler bu taşları tavaf etsinler. Gelsinler tavaf etsinler bunu. Thumma ya'tûne bi fe yukhbirûna bi velayetihim. Sonra bize gelsinler ve bize olan velayetlerini aşikar etsinler, ortaya koysunlar. Ve ya'ridu aleyna nusrahum ve yardımlarını bize göstersinler. Gelsinler, tavaf etsinler. İşin fiili boyutu, e, Menasik tarafı ve sonrasında gelsinler bize ve velayetlerini bize ikrar etsinler. Böyle emredildiler. Hac bu. Diğer bir rivayet şimdi. İsmail İbni Mihran'dan, Cafer İbni Muhammed Aleyhisselam'dan dedi ki, dedi ki <clears throat> İzâ hacce ahadukum fel yahtim biz ziyaretina, sizden birisi hac ettiğinde bizim ziyaretimizden haccını hatimlesin, tamamlasın. Çünkü haccın tamamı bizim ziyaretimizdir. Haccın tamamı biziz. Diğer bir rivayet Ammar'dan geliyor. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan Tamamul hac liqa'el imam. Haccın tamamı imamla karşılaşmaktır. İmamla buluşmaktır. Hac sadece tavaf etmekten ibaret değildir. on dokuz bin üç yüz on üçüncü on ikinci rivayet. Abdullah İbni Sinan'dan Ebu Abdullah Aleyhisselam'a dedim ki Zerih senden bir rivayet naklediyor bize. Sen demişsin ki leyekdu tefessuhum. Bu Hac suresi yirmi dokuzuncu ayetinde geliyor. Haccın içinde e, Arafat'tan sonra, Müzdelife'den sonra leyekdu tefessahum. Onlar ki <clears throat> tefslerini tamamlasınlar. Tefs böyle e, saçlarını tıraş etsinler, tırnaklarını kessinler, bedeni temizlik. Sen demişsin ki bundan maksat lika el imam, imamla görüşsünler. Ve vele ayetin diğer tarafı devamı vele yufu nuzurehum ve nezirlerine vefa etsinler. Bundan maksat da haccın menasikleri, fiilleri, amelleri. Dedi ki Zerih doğru söylüyor. Kur'an'ın zahiri ve batını vardır. Bu zerihin tahammül ettiğini kim tahammül edebilir? Yani haccın ki zahiri var, tavaf ediliyor, say yapılıyor. Batınında da bundan maksat Ali Muhammed Aleyhisselam'ı ziyaret etmek, onlara olan ahdi tamamlamak. Allah ki insanları hacca davet ediyor, yani felaha davet ediyor. Felah, Ali Muhammed Aleyhisselam'ın emrine tabi olmak, onların velayetleri altına girmek ki bu hac babında bununla alakalı bir sürü rivayet var. Bu kısımları geçiyorum. Buradaki e, haccın diğer amellerinden işte hastalık durumu, sağlık durumu, kurban nasıl kesilecek, nasıl neler yapılacak onlardan bahsediyor. <clears throat> Şeriat kısmı. yüz doksan dokuzuncu ayet. İş buraya geliyor. Sümme efidu min haythu efaden nas. Sonra insanların bölük bölük ayrıldığı, koşuşturduğu yerden siz de ayrılın, hareket edin. Vestagfirullâhe innallâhe gafurur rahim ve Allah'a tövbe edin. O tövbeleri çokça bağışlayandır. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi'nin haccı ile alakalı bir meseleye bahsediyor burada. Yani haccından bahsediyor. Uzunca bir rivayetin parçasını getirmişler. Haccından bahsetti.
Kureyş Muzdelife'den, Muzdelife'den tefidu, yani akın akın aşağı inerlerdi, çıkarlardı oradan. Ve insanları Muzdelife'den e, ifade etmeyi engellerlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi geldi haccında, hac yaptığında. <clears throat> Umut ettiler ki onların yaptığı yerden yapsınlar. Allah azze ve celle bu ayeti indirdi. Sümme afidu min haythu afadan nas. İnsanların efade ettiği, yani o çıktığı, koştuğu, yürüdüğü, hareket ettiği yerden hareket edin ve Allah'a tövbe edin. İmam dedi ki bundan maksat, oradaki insanlardan maksat İbrahim, İsmail, İshak onlardır ki haccı e, ondan itibaren ele aldı İmam Aleyhisselam burada. Onların yaptığı şekilde yapsınlar ki e, onlar böyle ifade ettiler orada. Oradan, Arafat'tan yaptılar bu işi. İbn Meysem'den, İbn Museyyib'den dedi ki Ali İbnül Hüseyin Aleyhisselam dedi ki bir adam geldi Emirül Mümin Aleyhisselam'ın yanına ve dedi ki eğer sen insanlar hakkında, eğer sen alimsen insanlar ve insanlara benzeyenler ve nisnas, nas, eşbahun nas ve nisnas, bu üçü hakkında bana haber ver. İnsan kimdir? Eşbahun nas, insanlara benzeyen kimdir ve nisnas, bunlar kimdir? Emirül Mümin Aleyhisselam dedi ki ya Hüseyin, bu adama cevap ver. Hüseyin Aleyhisselam dedi ki insanlara gelince ennas, insanlar biziz. O yüzden Allah Tebareke ve Teala kitabında bunu zikretti ve dedi ki sümme afidu min haythu afaden nas. Hac meselesindeki konuyu getirdi. İnsanların efada ettiği, akın akın geldiği yerden siz de gelin. Ayetteki o insanlardan maksat biziz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi efade bin nas, insanlardan bu hac amelini böyle yaptı. Arafat'tan aşağı doğru indi. Eşbahun nas'a gelince insanların benzerlerine, insanların benzerlerine, onlar da bizim şialarımızdır ve mevalilerimizdir. Onlar bizdendir. Eşbah benzerleri. Bizden oldukları için bize benzerler. O yüzden Allah İbrahim'e dedi ki, burada bir ayet getiriyor. İbrahim suresinin otuz altıncı ayeti. Femen tabi'ani fe innehu minni. Kim bana tabi olsa o bendendir. Kim Ali Muhammed Aleyhisselam'a tabi olsa onlardandır. Yani insandır. Tabi olmayan insan değildir. Nisnas'a gelince fehum es-sevadul a'zam. O büyük karartıdır ve İmam Aleyhisselam eliyle o insanları işaret etti cemaati ki hac yapıyorlardı orada.
Dedi ki bu büyük karartı gördüğü büyük karartı da nisnastır. Ne nas ne eşbahun nas, nisnas. Nisnas hakkında bu da var ki Adem Aleyhisselam'dan önce arzda yaşayan bir takım varlıklar vardı ki kan döküp fesat çıkartıyorlardı. Melekler bunu gördüklerinde Allah itiraz ettiler. Arzda tekrardan kan döküp fesat çıkartacak bir varlık mı yaratacaksın? Rivayetlerimizde ki o varlıkların adı Nisnas'tı. Bunlar onlardan. Sonra İmam devam etti. Dedi ki Nisnas'a gelince onlar o büyük karartıdırlar. O kalabalıklarından dolayı eliyle oradaki bir takım cemaati işaret etti ve dedi ki İnhum illa kel en'am. Onlar yalnızca hayvanlar gibidirler. Bel hum adallu sebila. Bilakis belki onlar yol olarak daha da sapkındırlar. Bu da Furkan suresinin kırk dördüncü ayeti. Nas imamlarımız, eşbahun nas, onlara benzeyenler, onlara tabi olanlar, geri kalan nisnas. İşin ileriki kısmında iki yüzüncü ayet. Fe izâ kadaytum menâsikekum fezkurullah ke zikri âbâikum. İşleri tamamladığınızda, yani hac amelleri tamamladığınızda Allah'ı zikredin, aynı babalarınızı zikreder gibi, hatta daha da fazla zikredin şiddetli bir şekilde. Ve insanlardan bir kısmı der ki Rabbena atina fid dünya, ey Rabbimiz bize dünyada iyilik ver. Bize dünyada ver. Onun ahirete bir payı yoktur. Ve onlardan bir kısmı der ki Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete hasene ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz bize dünyada da ve ahirete hasene ver ve bizi cehennemin azabından koru. iki yüz birinci ayet. Ve ulaike lehum nasibun, ve onların kazandıkları şeyden nasipleri vardır ki Allah hızlıca hesap görendir. iki yüz ikinci ayet. Bununla alakalı birinci rivayet. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahirete hasene. Bununla alakalı İmam dedi ki hasenetten maksat ahiret hasenesi Allah'ın rızvanı ve cennetidir. Bu ahiret hasenesidir. Dünyanın hasenesi ise güzel bir yaşantı, güzel bir ahlak. Bu da dünyadaki olan hasenettir ki Allah'tan biz bunu istiyoruz. Hacda. Bu bir. Ee, diğer bir rivayet Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan bir adam, Ebu Abdullah Aleyhisselam diyor ki bir adam babama hacdan dönüşünde, Arafat mevkuften dönüşünde sordu. Dedi ki Allah bu mahluka icabet eder mi? Hepsine. Babam dedi ki bu mevkifte, vakfede yani vakfe denilen yerde duran hiç kimse yoktur ki Allah'tan bir şey elde etmemiş olsun.
Mümin olsun, kafir olsun. Yani orada duran kafirler de var. Mevkufin içinde hac yapıyorlar. İmam bunu getirdi burada. Mümin olsun, kafir olsun, bir kimse gelsin hac amelini yapsın, mevkufte dursun, bir şey elde etmemiş olsun. Bu olmaz. Allah mutlaka verir. Ama onların marifetleri üç kısımdır. İmam burada üçe bölüyor bunları. Mümine gelince Allah onun geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar ve onu cehennem azabından kurtarır. A'takathu, onu, a'takahu, onu azat eder. Bu bu sözdedir. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bunlar ki bunu söylediklerinde Allah onların geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar. Tertemiz yapar onları. Ulaike lehum nasibun mimma kesebu. Onların elde ettikleri şeylerden nasipleri vardır ve Allah hızlıca hesap görendir. İmam dedi ki onlardan bir kısmı vardır ki Allah onların geçmiş günahlarını bağışlar ve der ki onlara ehsin fîmâ bekiye min umrik, ve ömrünün geri kalan kısmında iyilik yap. İmam Aleyhisselam devam ediyor. Bir takım ayetler getiriyor burada. Kafire gelince vakafe hâzel mevkif yuridu zinete hayate dünya. Mevkufa gelir kafir. Dünya hayatının zinetini ister. Allah ona Allah onun geçmiş günahını bağışlar. İntabe mineşşirk. Eğer şirkten tövbe ederse geçmiş günahını bağışlar. Ama tövbe etmezse geri kalan ömründe bağışlamaz. Sadece orada bulunmanın karşılığını verir. Hareme gelmenin karşılığını, mevkufta bulunmanın karşılığını. Bu bu sözdedir. İmam burada ayet getiriyor. Hud suresinin on beş ve on altıncı ayetleri. Men kâne yuridu hayate, kim dünya hayatını ve zinetini isterse biz ona veririz amellerin karşılığı ve ona cimrilik edilmez. Dünyada ne iş yapmışsan karşılığını veririz. Ulaikellezine leyse lehum fil ahire illa nar. Ama onların ahirette ateşten başka bir payları, nasipleri yoktur. Amelleri boşa çıkmıştır. Ve dünyada zaten yaptıkları batıldı ama çabalarından dolayı Allah onlara da bir şeyler veriyor, lütfediyor. Ayetin diğer kısmı, onların ki kazandıklarından payları vardır ve Allah çokça, çok çabuk hesap görendir. Dedi ki bunun manası nasıl ki insanları bir seferde rızıklandırdığı gibi bir seferde de hesaba çeker. İnsanları nasıl bir seferde rızık dağıtıyorsa bir seferde de hesaba çekmeye Allah muktedirdir.
Yine burada ayet devam ediyor hacla alakalı. Allah'ı sayılı günlerde anın. Devam ediyor bu şekilde. Buna da girmiyorum. Ee, iki yüz dördüncü ve beşinci ayetler. İnsanlardan kimisi vardır ki dünya hayatında sözüyle seni şaşırtırlar ve Allah ve kalplerindeki olanı da Allah'a şahit tutarlar. Ve huve eleddul hisam, ama o hisam açısından, çekişme açısından çok şiddetlidir. İzâ tevellâ sa'a fil ard liyufside, ama işi sorumluluğu ele aldığında arzda fesat çıkartmak için koşuşturur. Fiha yuhlikul harth, harth yani tarımı helak eder, nesli helak eder ve Allah fesadı sevmez. iki yüz dört ve iki yüz beşinci ayetler. Birinci rivayet Ayyaşi'den getirmiş. Hüseyin İbni Beşşar'dan. Ebu'l Hasan Aleyhisselam'ı bu ayeti sordum. İnsanlardan kimisi vardır ki sözleriyle dünya hayatında seni şaşırtırlar. Dedi ki falan ve falandır. Tabi ayetin bir kısmı, yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen eşit. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şaşıracak bir durumu yok. Bazıları onların e, hayatında ki şaşırıyorlar, övünç kaynağı sayıyorlar. Seni şaşırtırlar onlar dünya hayatlarındaki sözlerinden dolayı. Onlar falan falandır. Ve yuhliku el harse ve nesil. Onlar ki hars yani tarımı ve nesli helak ederler. İmam dedi ki nesilden maksat zürriyettir. Tarımdan maksat da ziraattır. Bu bir tarafı. Diğer rivayet. Ebu Abdullah Aleyhisselam'a bu soruldu yine. İşi ele aldıklarında arzda fesat çıkarmak için koşuştururlar. Dedi ki nesilden maksat velettir, çocuktur. Harstan maksat da, tarımdan maksat da arzdır. Bu da diğeri. Elbette ki iş bunların fesadına geliyor ama işin başlangıcı başka. Emir-i Mümin Aleyhisselam'dan işi ele aldıklarında arzda fesat çıkarmak için koşuştururlar ve orada tarımı ve nesli helak ederler. Kötü, zulmünden ve kötü siretinden dolayı ve Allah fesadı sevmez. Böyle söyledi. Onların onların yaptığı her şey zulümdür ve siretleri pistir. Diğer rivayet Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Allah kitabında dedi ki Huve aleddul hisam, onlar hisam açısından çok şiddetlidirler. Aleddu. Dedi ki yani husumet güderler. Dedim ki aleddu ne demektir? Dedi husumetlerinde çok şiddetlidirler. O senin sözleriyle şaşırtanlar, sözü senin hoşuna giden kimseler dünya hayatında arzda fesat çıkarmak için koşuştururlar işi ele aldıklarında ve çok şiddetli husumet güderler.
Sadık Aleyhisselam'dan her tarımdan maksat bu mevzuda, ayetteki bu yerde tarımdan maksat dindir. Onlar dini fesat etmek için çaba sarf ederler, koşuştururlar. Nesilden maksat da insanlardır. Ve diğer rivayet Tefsir-i Kummi'den nakletmiş. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan bu ayet ikinci hakkında indi. Yani arzda koşuşturan, fesat çıkarmak için tarımı ve nesli fesat eden kimse ikincidir. Ayetin devamı iki yüz altı. Onlara denilse ki اِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقُ اللّٰهِ اتَّقِ اللّٰهِ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْاِثِمِ. Takvalı ol Allah'a dense gururu onu günaha sürükler. فَحَسْبُهُ cehennem فَلَبِئْسَ الْمِهَادُ. Onun onun karşılığı cehennemdir. Cehennem ona yeter ve ne pis bir döşektir orası. Tefsir-i Askeri Aleyhisselam'dan bir rivayet. Ona dense ki, yani sözü seni şaşırtan kimseye dense ki, yani ikinciyi kastediyor burada. Ona dense ki Allah takvalı ol. Yani bu kötü işlerini bırak. Bu yaptığın pis amelleri bırak, takvalı ol. Ahazethul izzetu bil isim. İzzeti gururu onu günaha sürükler. Feyazdadu ila şerrihi şerren. Ve o şerrine şer katar. Daha da şiddetli bir şekilde şerrini arttırır. Zulmünü zulme, yani zulmüne zulmü ekler. Fehasbuhu cehennem. Ayet dedi ki Allah onun hasbi, yeteri olan şey cehennemdir. Yani yaptığı kötülüğe karşılık cehennemdir azap olarak. Ve bi'sel mihat, yani onun varacağı yer ne pis bir yerdir ve daimi kalacaktır orada. Ve iki yüz yedinci ayet, insanlardan kimisi vardı ki nefsini Allah'ın rızalığını arama konu, arama peşinde satarlar. Allah'ın rızalığı doğrultusunda Allah rauftur kullarına karşı. Burada tam on üç tane rivayet var. Hepsi Ali Aleyhisselam hakkında. İki tanesini nakledeceğim şimdi. Birincisi Ali İbn-i Hüseyin Aleyhisselam'dan. Allah dedi ki insanlardan kimisi vardı ki nefsini Allah'ın rızalığını kazanma konusunda satar. Dedi ki Ali Aleyhisselam hakkında indi. Ne zaman? Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin yatağına yattığında o da hicrete çıktı. Bu zaman indi bu ayet. Ki Ali Aleyhisselam nefsini Allah'ın rızası doğrultusunda sattı. Diğer rivayet ise böyle geliyor. Ebu Zer'den. Dedi ki Ali Aleyhisselam, Osman, Talha, Zübeyir, Abdurrahman İbni Avf, Sa'd İbni Ebu Vakkas. Bunlara Ömer dedi ki bir eve girin ve kapıyı üzerlerine kapatın ve müşavere edin bu iş konusunda. Eğer Üç kişi bir e, konuda muvafık olsa, beş kişi muvafık olmasa, böyle getiriyor şimdi konuları burada. Kim muvafık olmazsa, yani itiraz etse çoğunluğa, onu öldürün. Neticesi bu. Yani e, şura meselesi. Şurada kim çoğunluğa uymazsa onu katledin. Şura başlamadan önce Aleyhisselam dedi ki onlara, size bir şey söylemek istiyorum. İşitin benden bunu. Eğer hak söylüyorsam kabul edersiniz. Eğer batılsa sözüm inkar edersiniz. Dedi ki, dediler ki söyle. Ona faziletlerin, onlara faziletlerini hatırlattı ve dedi ki, sizin içinizde hakkında bu ayetin indiği, ey insanlardan kimisi vardır ki Allah'ın razılığı doğrultusunda nefislerini satarlar. Bu ben Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin yatağına yattığımda indi. Sizin içinizde benden başka hakkında böyle ayet inen var mı ki siz şimdi şura yapacaksınız? Dediler ki yok, bu üstünlük sana aittir ki bir sürü üstünlük saydı. Bunu da saydı aleyhisselam ve onlar itiraf ettiler ki ondan başka bu üstünlüğün sahibi yok. iki yüz sekizinci ayet. Ey insanlar! Topluca silme, İslam'a girin. Topluca. Ve la tettebi'u hutuvati şeyatin. Ve sakın şeytanların adımlarını takip etmeyin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan Udhulu fissilmi kaffeten, topluca silme girin, İslam'a girin. Dedi ki bundan maksat Ali İbni Ebi Talib Aleyhisselam'ın velayetidir. Allah bunu emrediyor. Ve la tettebi'u hutuvati şeyatin, şeytanın adımlarını takip etmeyin. La tettebi'u gayre. Onun dışında kimsenin takipçisi olmayın. Onun dışındaki herkes şeytandır. Attığı adımları şeytanın adımıdır. Onun dışında birini takip ettiğinizde şeytanların adımlarını takip etmişsinizdir. Ebu Basir'den geliyor. Ebu Abdullah Aleyhisselam dedi ki, ey insanlar, e, ey iman edenler, topluca silme girin, İslam'a girin ve şeytanların adımlarını takip etmeyin. Dedi ki, bilir misin silm nedir? Dedim ki sen daha iyi bilirsin. Dedi ki Ali'nin ve imamların vasilerin, ondan sonraki imamların vasilerin velayetidir. Şeytanların adımlarından maksat ise vallahi falanın ve falanın velayetidir. Onların takip ettiğinizde, velayetine girdiğinizde şeytanların adımlarını takip etmişsinizdir.
Ee, Zürare'den geliyor bu. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan. Bu ayeti okudu. Ey insan, ey iman edenler topluca silme girin. Dedi ki bizim marifetimiz, bizi tanımak emredildi burada. Topluca imamlarınızı tanıyın. Bu da son rivayet. <clears throat> Ebu Cafer Aleyhisselam'dan. Silm yani e, İslamiyet, teslimiyet o Ali Muhammed'dir. Allah onların teslimiyetine girmeyi emretti. Ve onlar Allah'ın hablullah ipidir. Ki kim o ipe sarılsa korunur, kurtulur. Allah diyor ki وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Bu da Ali İmran'ın yüz üçüncü ayeti. Topluca Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve sakın ayrılmayın. Allah'ın ipi ve sim Ali Muhammed aleyhisselam ki Allah bize tabi olmayı, sarılmayı emrediyor. Nimetlerin en üstünü velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanın seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'daahum.